Bahçıvanımızın yetiştirdiği kahve çekirdeği, özenle seçilen sağlıklı mandalardan süt, özel şeker pancarlarından harmanlanmış toz şeker, güler yüzlü çalışanlarımız ile gizli karamel çikolata şurubu tarifi. Musluk suyundan keyifli bir buz, çaktırmadan geriye sarılmış bir video. Baristamızın damıtma kıvamına gelecek kadar shakelemesi ve soft kanserojen kahvenin köpüğüyle birlikte hazır olması. Ve işte karşınızda Refuckchino Fetuchini Alfredo Volponi Gonponi Ganporde Karamelize. Şimdilik merkez şubemizin Ankara'da bulunmasıyla birlikte yakında İstanbul Akaretler'de. E tabi eğer kroysanız Akaretler'de.